Adam var gerçekten.
Nerede? Ananı sikeyim.
Hitledim.
Öldürdüm.
Helal. Sen.
Crown and King var herifte.
Hitledim.
O da öldü. İkisi de öldü.
Söndü. Ben koşarken tek yiyecekmiş gibi hissediyorum. Çapraz koşuyorum o yüzden.
Ben de öyle hissediyorum ama çok önemli değil.
Dünya kadar ses yaptım ya, böyle buradan ipucunu almıştır.
Mente. Men... Şaka mı?
Sparks tabanca susturucu yirmi üç metre.
<laughs>
Kanka arabada pusuyor bu kesin.
Neredesin ya? Niye göremiyorum seni ya?
Aynen.
Yanıma gelmiş piç.
N T. Geçiyor. Hit. Öndekine hit.
Öldü.
Helal. Göremiyorum onu.
Arkadakine hit. Ben bir rastgele hit attım.
Sağdan yedim. Geçiyor. <laughs>
<laughs>
Ya tüfek mermisi <laughs> olmayınca. Yok.
Hop sağdan sıkıyor.
Şurada değil mi?
Evet. E dışarı çıktı. Dışarı çıktı. <laughs> İki kişiler.
Vurdum birini.
Lan ben vuracaktım onu ya. <laughs> Gözümün önündeki adam vurdu. Bak. Adam kalktı.
Helal, sen öldürdün değil mi?
Evet. Hit abi. Hit abi.
Ne?
Arkası burada. Arkası burada.
Helal. Şuradaki gelecek.
O da öldü. O da öldü.
Hayır ya. <laughs>
Olsun. Enti. Enti. <laughs> Kestin sen onu. Boss beyaz.
Dışarıda. Öldüm. Shotgun'ı var.
Ananı sikeyim.
İğneni bas. İğneni bas. Helal. Öldürdüm.
Güzel.
yetmiş beş temiz. Özel mermi var.
Tamam ölü. Tamam ölü ölü. Haydi sirke gidelim.
İki kişi var kanka içeride. Tam olarak şurada bir yerde.
Hop.
Önden git. Siktir et. Onu siktir et. Gel.
Geldim.
Hitli. Kendi bombasını öldü.
O da öldü.
Son hitlediğim adam kaldı. Ha kaldır.
Tam içeride içeride içeride.
Çok güzel. Arkadaşına gitti kaldırmaya. Gel. Basalım.
Bravo öldü.
Helal be.
Bravo.
Kimse kalmadı.
Süpersin. Oğlum kendi tuzağına öldü değil mi?
Salak amına koyayım. <laughs> Adam var. Helal. Geliyorum.
Bana sıkıyor. Nereden sıkıyor oğlum bu?
Tahta arasından galiba.
Üstten mi?
Üstten sıkıyor pencereden.
Ölme. Ölme ben bakıyorum.
Aşağı düşmüş olabilirim.
Aşağı düşmedim.
Aslında çok iyi yerdeyim. Değil mi?
Öldü.
Eyvallah. Adamsın lan sen.
Sen de.
Aa, pen pencereleri patlatmışım, iyi olmuş.
Öldü.
Helal.
Çok iyisin oğlum.
Bounty'ciydi bu.
Abisi geldi, o da öldü beyler.
Kesin oğlum. Ah!
Hitli, hitli.
Ya adam yerimi görecek ya.
Gördüm.
Arkadaşı ölüydü. Sağdaki duvarı
Kaldırmış kaldırmış.
Üste mi?
tara.
Üste mi? Üste mi?
Sağda, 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 sağda.
Sağ galiba.
O da öldü değil mi?
Ha.
O da öldü. Oha. Solda iki kişi var.
Öldürdüm birini. Biri öldü. Niye bağırdıysam.
Üçüncüleri.
Girdim ben. Ananı sikim beyler, girin girin, siz de girin.
Can basıyor.
Öldü.
Helal.
Adam geldi, kaldırma. Adam geldi, kaldırma oğlum. Ya oğlum. Tamam tamam kaçtım.
<laughs>
Bounty'yi alsın canı full olan biri.
Hayır.
Canı full olan biri alsın bounty'yi. Ben de onu vurdum. Kaç kişi var?
Biliyorum. <laughs> Yürüsene oğlum.
Oğlum öyle olmuyor işte. C T R L'ye fazla basınca yavaşlıyorsun ya.
Ah.
Ben yürümemezlik yapmadım.
Ahmet'in gözleri önünde yok edildim palayla amına koyayım.
<laughs> Abi onu da vursam kazanıyor muyduk ya?
Evet bu arada. Tek o kaldıydı galiba.
Evet. <laughs>
Hmm, üzücü, üzücü.
Helal. Atladı Furkan.
Tamam.
Bounty en alt kattaymış.
İki kişi vurdum beyler burada.
Gel gel. Kapıyı açtım. Burada adam var.
Eyvallah, eyvallah.
Burada adam var. Romero'lu. Romero'lu dikkat et.
Tamam, tamam. Tamam. Biri vurdu biri, vurdu biri.
Şuralarda bir yerde.
Levyesi var.
Ben vurdum, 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 vurdum beyler vurdum.
Helal.
Arkanda Furkan.
Helal.
Bir tane daha var.
Abi varile öldüm. Varile öldüm. Belki kaldırabilirsin beni.
Bir dakika.
E, safe sen ama. Değilsen öldürmeyi dene. bir v birsin zaten.
Aa o da mı öldü lan? Dur. Ben ona hit attım kanka.
Ölmedi.
Patlamadan duymadım ama.
Bence ölmedi.
Sen bakarken Ahmet beni kaldırsın. Şey pardon, ben bak sen bakarken ben Ahmet'i kaldırayım. Yanlış söyledim amına. Kaldırıyorum.
Big brain time.
O da ölmüş müdür acaba? La zombi falan vardı.
Düşmüş olabilir galiba.
Öldü öldü. Şuna sıktım kanka ben. Şuna sıktım. Bu hit yemişti benden zaten.
<laughs> Tamam, ben birini orada...
O cam basmadan bir daha pikledi. Bak sen bunu vurdun.
Tamam. Ehe.
Bu yaralıydı. Ben buna pik attım. Ölmüş bu patlamada.
Güzel.
Kimse yok beyler.
Hasar yedi. Arkamda.
Geliyorum.
Ne vurdu lan bana? Bomba patladı galiba ama hasar yedi yukarıda.
Öldü.
Aynen.
Helal.
Aynen öyle.
Drilling'i var bunun. Batu.
Savaşmalarını bekleyelim ise. Drilling güzel olur.
<laughs>
Aha süpürücü. Diğer silah ne?
Pax doğru atmış.
Pax doğru atış. Lan.
Mala bak.
Helal.
Çok iyisin.
Ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Dinamit.
Çok safe öldüm. Çok safe öldüm.
Kaldır, ben bakıyorum.
Kaldırıyorum hemen.
Onu da vurdum.
Helal.
Çok iyisin oğlum.
Abi drilling abi. Ben diyorum drilling.
Rush geliyor. iki yüz ondan rush geliyor.
Bir daha geliyor oraya.
İçeri girmiş. İki kişi. iki kişi aşağıda.
Geliyor.
Bravosunuz.
Polisi.
Kaldıracağım. Koru beni. Koru beni.
Kaldırıyorum. Kimse kalmamış olması lazım.
<laughs> Çok iyisiniz beyler.
Var var.
Yön.
üç yüz otuz üç yüz kırk beş. Hemen yağmalayıp saniye alacağım.
Tamam, daha kaldıramam. Gördüm, gördüm. Gördüm, gördüm burada.
Bitti.
Karşına geçecek. Dikkat et.
Öldü.
Öldü.
Çok iyisin oğlum. Çok iyisin ya.
Asistimi de aldım. Ahmet sana oynadı, vurdum onu.
Helal lan. Aynı anda vurduk.
Beyler sineği, sineği yiyecek o.
Dinamit atıyor. Dinamit atıyor.
Sineği yedi. Öldü.
Öldürdüm dinamitle.
Öldü.
Buraya tuzak kurmuşlar, gelemedim.
Scottfield'ı bak çiftler çiftler vuruyor.
Öldü.
Helal.
Kaldırıyorum.
Aa, beni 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 sal, beni sal.
Aynı anda öldüler.
Alın da bakın abi.
Al bak abi.
Evet, birbirlerini <laughs> öldürmüşler harbiden.
<laughs>